Deep, hala vaktin var. Düğünü iptal et.
Hayır baba. Biraz bekle. Aşık insanlar son nefeslerini verene dek bekler. Geleceğinden eminim baba.
Peki.
Zamanı geldi. Eminim her şey hazırdır.
Efendim, ya değilse?
Önemi yok. Baskıyı iyice arttırırız. Ama bugün suçunu kesinlikle itiraf edecek. Bugün bu kadar insanı neden öldürdüğünü öğreneceğiz.
Anne, baba, tarih tekerrür ediyor. Hem de kızınızın hayatında. Polis sizin için de adaleti sağlayamamıştı anne. Ve benim için de sağlayacağını sanmıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.